Olduğuna göre A kaçtır iki bin on altının sorusu için? Paya baktığım zaman üç üzeri A'lar toplam durumunda bir tane üç üzeri A, iki tane üç üzeri A, üç tane üç üzeri A, dört tane üç üzeri A şeklinde bu ifadeyi dört çarpı üç üzeri A olarak yazabiliriz. on iki de üç çarpı dörttür. on da üç üzeri A çarpı dört üzeri A olarak yazabiliriz. Burada üç üzeri A'lar çarpım durumunda pay ve payda da olduğu için sadeleşirse dördün üzerinde bir var, payda da dördün üzerinde A var. O zaman payın üstünden paydanın üstünü çıkartırsam dört üzeri bir eksi A yapacaktır. Bu ifade kaça eşitmiş? iki üzeri eksi sekize eşitmiş. dördü ikinin kuvveti olacak şekilde yazarsak dört ikinin karesidir. Karesinin bir eksi A'nın kuvveti neye eşitmiş? iki üzeri eksi sekize eşitmiş. Üssünün üstünde üstlerini çarparsam iki üzeri iki eksi iki A yapacaktır. iki üzeri eksi sekize eşitse tabanları aynı olan ifadelerin üstleri de birbirine eşit olacağı için iki eksi iki a'yı eksi sekize eşitlersem eksi iki a'yı sağa eksi sekizi sola atarsam iki a burada ona eşit olursa a değeri de beş olarak karşımıza çıkar. Soru bizden a değerini istemişti. D şıkkı doğru cevaptır.